Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Koray'ın hesabındayım. Kendisine sıfırdan bir kadro kuracağım. Şu diziliş ve taktik bırakılıyorsa kadro kalitelidir. Şaka şaka. Kadronun kaliteli olduğunu zaten biliyorum. Takım gücünü falan öğrendim. Bugün sağlam bir kadro yine bizi bekliyor. Bu hafta sağlam kadrolardan devam ediyoruz. Challenge önerinizi yorumlara yazın. Instagram Serdar Coşar adresinden de beni takip edebilirsiniz. Takip edenlerin mesajlarını okumaya çalışıyorum ve kadrolarını kurmaya çalışıyorum. Like'ını attın. Hadi gel istersen kadro kurmaya geçelim. Bakalım nasıl görkemli bir kadrosu var. Dostlar hemen şöyle kontrol ettiğimizde bu hafta biraz rating takımları kuruyoruz. Ama hiç merak etmeyin, tek düze videolar olmayacak. Daha farklı kadrolar ve dizilişlerin olduğu, sistemlerin olduğu kadroları ve videoları göreceksiniz. Hiç merak etmeyin. Hemen şöyle Donnarumma'yı aldım. Bakalım takım ruhunu toplam kaç yapacağız. Kaleci olarak baktığımızda Oliver Kahn da var, Courtois da var. Ama şu anda Oliver Kahn, normalde ben Oliver Kahn'ı tercih ederim ama Donnarumma da oyunda çok sağlam be kardeşim. Bu arada şapkalı bir tane kaleci varmış, Henderson. Vay be, şapkalı mapkalı baya güzel. Tabii ki de bu arada Donnarumma'yı da gördüğümüz için büyük ihtimal Bastoni de olacaktır. Çünkü kart alınmış. İtalya milli takım kartı. Hemen şöyle Bastoni'yi de buraya koyacağım. Bastoni'yi buraya da çekebilirim. 3 stoper ama 3 stoperde kimleri koyabiliriz? Marquinhos var, Ruben Dias var. Marquinhos'u da alacağım. Ruben Dias'ı da. Aa bak, 94 de olsa şöyle yapıp şöyle yapabilirim arkadaşlar. Şu şekilde olabilir diye düşünüyorum. Ruben Dias var. Ruben Dias'ı da 7'ye çekebilirim. İnşallah orada düşüşte gelen olmaz. Çünkü 3'ü de düşüşte gelebilir gibi duruyor. Hayır, Gvardiol haricinde değil mi? Baktım. Oo, 3'ü de düşüşte gelebilir. Tamam. Peki sol bek kısmı, artık sol bekle sağ beke ihtiyacımız var. Yok aslında Cancelo ve Arnold'u da varmış ama 3 stoperli sistemi bize kurduğu için bu şekilde devam edeceğiz. Dost kısmına baktım. Tchouameni var. Luka Modric var. Fabinho var. Rice var. Ben 96'lık Rice alıyorum arkadaşlar. Normalde bilirsiniz Fabinho'yu daha çok tercih ederim. Ama birazcık da rating ağırlıklı gidelim. Rice'ın performansı C ama dikkat etmemiz gereken bir konu var. İleri hattımız acaba nasıl olacak? Frank Lampard'ı gördüm. Barella'yı gördüm. Bellingham'ı gördüm. Burada Pedri'yi gördüm. Sadio Mane'yi gördüm. Hemen şöyle kontrol ediyorum. Dostlar Ruben Dias'ı da yedekledik ama şöyle Sadio Mane'yi bir tık almak istiyorum şuraya. Bellingham var. Bellingham ve De Paulo şimdilik bu bölgelere Pedri'yi de alacağım. Bellingham'ı da yedeğe alacağım. İleride çünkü kimlerin bize karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Önemli. Önemli yani. Gavi'yi 93'te bırakmış. 93'te kalıyor mu bilmiyorum. Barella 95. Sağ tarafta Coman var. Saka var. Saka 95 oldu ve Saka bir de performansı yüksek durumda. Mason Mount'u görüyorum. Griezmann'ı görüyorum. Yukarı biraz daha doğru çıktığımda Lionel Messi'yi görüyorum. Lionel Messi'yi bu şekilde alıyorum. OOS yapıyorum. Ve takımın ilk 100 oyuncusu Geliyor arkadaşlar. Neymar'ımız var, Kaka'mız var. Kaka'yı alıyorum. Kaka'yı buraya alıyorum. OOS yapıyorum. 98 oldu şu anda. Neymar var sol tarafa, tabii ki de Sadio Mane iyi oyuncu ama Sadio Mane Neymar ikilisini burada birlikte oynatabilirim. Bruno Fernandes var, sağ tarafta da oynayabiliyor. Aslında şöyle baktığımızda Bruno Fernandes'i en azından hem OOS hem de kanat olarak kullanabileceğim için değerlendirebilirim diye düşünüyorum. İleri hatta bakalım kim var? Bu arada eyvah, Neymar'ın bu kartı var. Neymar'ın bu kartı alınır. İyi olur. Yani güzel olur diye düşünüyorum. Geriye geleceğim. Will Foden'lar falan var. Karşımıza kimlerin çıkacağını bilmiyoruz. O yüzden bir kontrol edelim. Hemen şöyle yukarı doğru çıktığımızda Gakpo'lar var. Lewandowski var. Mbappe var. Mbappe'yi ve Lewandowski'yi de ileri aldım. Şimdi ileri atlar ne oldu? Messi burada sağ kanat oynamıyor. Keşke oynasa. Kaka oynar mı? Kaka da oynamaz. Peki 98 orası oldu. Sağ tarafta Bruno Fernandes var Saka'nın yerine. İsterseniz gelin şöyle bir genel diyelim. Genelde kimlerin olduğuna bakalım. Zaten Messi'yi alamayacağız. Yüzlük Messi'miz duruyor. Haaland 96, Bernardo Silva 96 durumda. Bernardo Silva sağ açık da oynayabiliyor. Kanat da oynayabiliyor. Bernardo Silva'yı kadroya alıp hatta Bernardo Silva'yı şöyle yapıp 99 da yapabiliriz gibi duruyor. Peki başka neler yapabiliriz? Will Foden da aslında bir alınsa iyi olur gibi. Şimdi sol tarafı Neymar'ı Sadio Mane ile yedekledik. Kaka'la ve Messi'yi Bruno Fernandes ve Kevin De Bruyne, hatta Bellingham'la yedekledik. Sağ taraf yedekledik ama bizim forvete ihtiyacımız var. Haaland illaki bir şekilde alınması gerekiyor. Pedri burada üçlüsünden hadi De Paul'u çıkaralım. Normalde konsolda De Paul'u tercih ediyorum. Dostlar yine çok iyi bir kadro. Bir tane 96 reytingimiz var. Onun dışında 98, 99, 98, 99 ve 5 tane de 100 rating var. Gerçekten sağlam bir kadro. Bu kadroyu bir de gelin sahada bir değerlendirelim. Bakalım bileğimizle bu kadroyu yönlendirebilecek miyiz? Dostlar rakibi seçtik. Bu arada Ottoman Empire kardeşimizden şimdiden olur da yenilirsek özür diliyoruz. 60 küsür galibiyet oranı var. Gerçekten çok iyi ve sıralaması da fena değil. Eğer kaybedersek düşersek kusura bakmasın. Eyvah işte bak bu çok kötü oldu. Çok şükür ki Ruben Dias'ta orayı garanti altına almıştık. Yoksa sıkıntı yaşayacağız. Lewandowski, Haaland'ı ilk 11 alacağım ben. Şu şekilde yapacağım. Rakibi kontrol ediyorum. Rakip biraz bizim takımımıza göre mütevazi. Aslında 2700 kolektif gücü geçmiş. Ama bizim kadro biraz daha janjanlı ve güzel duruyor. Maça rakip Karim Benzema'sıyla, bu arada forması da ciddi anlamda Çok güzelmiş. Baya böyle Maraşal forması gibi, alakası yok ama neyse öyle ağzımızdan kaçtı artık. Cancelo. Oğlum bayağı iyi gidiyor. 3 stoperde kanatlara dikkat etmemiz lazım. Kanka bir şey söyleyeceğim. Oradan metrobüse çıkış yok yalnız. Şöyle başladım. Marquinhos hemen gönderdim orada. Süpersin Bernardo Silva. Lionel Messi Kaka'nın kaçacağı tuttu oradan. Oradan kaçması bize sıkıntı doğurabilir. Mbappe. İlerideki Benzema'dan korkmuyorum ama bu Mbappe'den korkuyorum işte. Aldık topu. Pasımızı verdik. Eyvah, Rice aldı. Süpersin. Bir pas daha geçmedi ama aldık topu. Harikasın. Verdim. Haaland. Haaland pasını verdi. Şimdi orada Neymar var. Neymar ortaya çok güzel. Şimdi kanadı çok iyi gördüm. Geçer mi? Bir an aldım sandım biliyor musun? Marquinhos indirecek. Süpersin. Rice aldı. Rice pasını verdi. Bernardo Silva. Bernardo Silva pas Kaka'ya. Kaka çok güzel gördü. Şimdi Mbappe geldi. Harikasın. Neymar. Neymar. Neymar çok fazla dibine girdi sanki ya. Uzun gönderdi. Benzema'ya karşı üstünlük sağlamamız gerekiyor orada. Çok güzel bir top. Bir pas daha geçerse büyük tehlike verici. Van Dijk aldı. Aldığı gibi keşke bize verseydi. Verdi sayılır. Süpersin. Şimdi Lionel Messi. Kaka'yı gördüm. Arayı görürsem büyük tehlike. Haaland. Haaland bir pas daha. Neymar'a gelmedi. Al kanka. Al. Süpersin. İzle beni. İzle beni. İzle. Neymar gidiyor. Neymar. Neymar vurdu kaleci. Atak devam eder mi? Pres yaptık. Hayret edersin be. Neuer uzun gönderiyordu. Orada Benzema'ya karşı evet vurmamız gerekiyor. Kaka aldı. Kaka gidiyor. Kaka kanadı döndü. Çok güzelsin Neymar. Neymar baktı. Kaka çok iyi kaçtı. Harikasın. Tekrardan vereceğim ama al artık bir tanem. Kaka oradan bir topuk koysan Neymar'a. Neymar'la bir iki çift vuruş falan. Sonra 90'a gol. Sonra uykudan uyanmış olurduk. Topun başında kim var biliyor musunuz? Dostlar bir free kick geliyor. Bir duran top geliyor daha doğrusu. Kaka'yı alırım. 77 kullanıyor. Diyeceksin ki 77 kullanan adamın orada işine. Çünkü beni bilenler bilir, ben kısa kullanırım. Kısayı kullandıktan sonra alırım. Rice gider. Sonra pasını verir. Orada Kaka. Kaka köşeye bırakır ama gol olmaz arkadaşlar. Bu da maalesef böyle bir şey. Böyle bir anımdı. Şimdi Lionel Messi kaptırdık. Pres yapıyoruz. Aldık. Ver yavrum. Süpersin. Rice baktı. Bir pas içeride. Haaland. Haaland vurdu. Olmadı. Atak devam eder mi? Eyvah. Ruben Dias indir. Süpersin. Marquinhos. Oğlum bir Allah'ın kulu yok mu lan orada? Pres aldık. Bir dakika. Yok edici adam nasıl böyle düşebilir? Olamaz. Kabul etmiyorum. Aldım. Ruben Dias gönderdi. Gönderdi yerde Bernardo Silva. Çok güzel diyebilirdim ama Kevin De Bruyne aldı. Cancelo. Beyler atanın kazanacağı bir maç olabilir. Eyvah. Mbappe gidiyor. Marquinhos'u aldı. Taktı peşine. Son çizgiye kadar indi. Yapma. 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 Moral bozmak yok. Mbappe ile başladık.
O kadar şey atacağımı düşünmemiştim. Neymar aldı. Neymar döndü. Pasını verdi. Çok güzelsin Rice. Şimdi ortaya dönerse büyük tehlike. O kadar adam tercihi varken yanlış bir tercih yaptık. Eyvah. Bernardo Silva koşası gelmedi. Orada Mbappe yine gidecek arkadaşlar. Bu senaryoyu biliyorum.
There will be 1 minute added time.
Sonra pasını çıkaracak ama çok salakça bir yere çıkardığı için uzun gönderiyorum. İlk yarı bitsin. Hoca ilk yarı bitsin. İlk yarı 1-0 gerideyiz. Ama bunun ikinci yarısı var. İlk yarıdaki istatistiklere baktığımızda yani kafa kafaya biraz daha fazla şut çekmişiz ama ikinci yarı sağlam oynamamız lazım. İkinci yarıya Mbappe'mizle başladık. Hadi çocuklar, hadi yapabilirsiniz. Ara top çok güzel. Kaka, Haaland attı pasını. Yani bir santra böyle bug'ını da böyle sanki arkamıza aldık gibi oldu ama Gvardiol çok güzel. Aldım. Harikasın. Gel kankam. Attım. Süpersin. Bir pas daha. Araya. Haaland. Azman Haaland olmadı. Bernardo Silva. Çok kötü bir şut oğlum ya. Sol ayağın bok mu var sol ayağın? Boka mı bulaştı da sağ ayağınla vuruyorsun? Aldım tekrardan. Kanatta Marquinhos çok güzel gördü. Çok güzel kaçtı. Harikasın. Messi iyi gördü. Eyvah. Eyvah. Verkaç'a girecek. Verkaç'a girecek. Benzema. Aldım. Süpersin. Ver kanka. Neymar. Messi. Biraz zor gidiyoruz. Hepsi arkası dönük. Çok güzelsin. Girdim. Bir pas daha. Bernardo Silva alırsa büyük tehlike. Aldı. Süpersin. Baktım. Bir pas geçti. Messi girdim. Rice içeride. Messi. Gol müsün be sen? Değilsin. Mbappe indirecek. Olmadı, atak devam eder mi? Ben mi yaptım faulü?
The attendance is 172,000.
Yazıklar olsun hakem sana ya. Dostlar oyun planı yapmak zorundayız. Sadio Mane'yi alacağım. İleri attı komple değiştireceğim. Saka'yı alacağım. Bruno Fernandes'i alacağım. Pedri'yi alacağım. Peki başka kimi alacağım? Lewandowski'yi alacağım arkadaşlar. İleri beşliği değiştirmeye çalıştım ama tam hepsini değiştiremedim. Çünkü ileri altılı var. O yüzden bir tanesi eksik kalacak. Bernardo Silva, Bernardo Silva, Lewandowski, Virgil van Dijk uzaklaştırdı.
Mohamed Substitution.
İndirmemiz lazım. İndirdik. Gel kanka. Rice attı pasını. Süpersin. Kanattaki boşluğu gördüm. Çok güzel oldu. Şimdi bir pas. Pedri iyi gördü. Lewandowski girdim. Mbappe. Vur lan. Vur artık. Vur artık. 2-1 olmaya çok az kaldı. Şu an 1-1. İkinci golü de bulacağım inşallah. Aldım Sadio Mane ile. Sadio Mane gidiyor. Mane gidiyor. Mane pasını verdi. Şimdi Pedri girdim. En altta bir boşluk. Orada Saka var. Onun Saka'sı yok yalnız. Döndü.
Tekrardan döndü. Bak onu orada oynatacağım. Attım pasımı. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes direğin o ağlarını alacaktım, o örümcek ağlarını. Neuer uzun gönderecek sanıyorum. Uzun gönderdi. Gönder. Eyvah, Haaland almış ileri. Haaland orada vurur. Haaland vurmayı bırak, vurdurur da. Al artık. Süpersin. Sadio Mane aldı. Bir birlik beraberlik var. Ortaya Rice. Rice kanadı çok iyi gördü. Orada Saka var. Saka pasını verdi. Şimdi baktım. Bruno ayak dışı olmadı. Eyvah eyvah. Tam da burnumuzu kaşınacağı tuttu. Aldık topu. Süpersin. Gel kankam. Şimdi kanatta büyük bir boşluk var. Saka'yı gördüm. Saka. Bir pas daha. Sakası yok bu işin. Bu işin sakası yok. Karışır. Olmadı. İndir. Eyvah. Aldım. Marquinhos. Marquinhos. Rice. Çok güzel gördüm. Attım. Kanatta boşluk. Sadio Mane gidiyor. Sadio Mane. Girmedi ya. Topun başında Bruno Fernandes iyidir. Bruno iyidir arkadaşlar. Bruno iyidir. Şimdi Sadio Mane attım. Bruno. Saka attım. Eyvah. Eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Kaydım, müdahaleyi yaptım. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Oyna. Oyna. Ben de. Aldım topu. Süpersin. Saka. Pas. Haaland. Haaland. Aldım yine. Ver kankam. 3 dakika uzatma mı? Yeter bana. Bana yeter. Adam olanı çok bile. Attım pasımı. Şimdi Mbappe. Girdi. Pas çok güzel. Saka. Arka direk. At. At oğlum. At oğlum. Girdi. Atak. Devam edecek. Oğlum bak. Hoca. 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 Hoca nasıl girmez? Ya hoca yapma hoca. Yapma. Lewandowski durdu orada. Vurmadı lan. Lewandowski orada durdu. Bastığı halde vurmadı orada. Vurmadı. Çok güzel maçtı. Ya gerçekten bilmiyorum ama hak ettiğimizi düşünüyorum. 10 şuta 2 şut babacım ya. 10 şuta 2 şut. Atamadık bir türlü. Neyse, yapacak bir şey yok. Kardeşimize sonsuz teşekkürler. Sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
I wake up every minute with a fever dreams. I push my mind to a limit where it needs to feed. I work blind, got vision I don't need to see. I'm picking mind over matter, I believe in me. I need to find more hours in the day to breathe. Need to find more power in the way I be. And when my mind turns sour with the painful scenes, I need to scream out loud, I can't stop me. I wanna be the greatest like Rocky. You know I leave them all hating like a hobby. I'm out here making moves like a lobby. And if you ain't with me, it's your loss.